Fatih, Muhammed senin dinin ne olduğunu bilir misin?
Dininin dünya ve ahiret işlerinin nizam bulması için Allah Teala'nın seçkin yarattığı ve elçi olarak tayin ettiği peygamberler ve en son Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vasıtasıyla bütün beşere gönderdiği kanun ve nizam, yani bir takım emir ve yasaklar olduğunu bilirim. Bütün peygamberler baba bir kardeşlerdir. Anneleri muhteliftir ve dinleri de birdir. Hadis-i şerifinde belirtildiği üzere bütün peygamberlerin dinleri birdir, temel itikatlar ve ahlakları da birdir.
Allah Teala göndermiş olduğu nebilerine a. Hak ve batılı birbirinden tefrik etmekle halkı tevhid ve gerçek olan İslam yani Allah'ın dinine teslim olmak yoluna teşvik etmek, batıldan sakındırmak. B. İlahi din ve kanunu tatbik edenleri Allah Teala'nın rahmetiyle müjdelemek, inkar edenleri müebbet, inkarsız isyan edenleri muvakkat azapla korkutmak vazifelerini yüklemiştir. Özellikle şu beş hususta asla hiçbir dinde asla nes vaki olmamıştır. bir. Bir tek Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamber olan elçilerine, kaza ve kadere ve ahiret gününe iman etmekte. iki. Nefsi yani ruh ve bedeni korumakta. üç. Akıl ve şerefi korumakta. dört. Nesil ve nesebi hifzetmekte. beş. Malda mülkiyeti korumakta. Hüküm değişmemiştir.